Arkadaşlar merhaba, Canım Sıkılıyo kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir. Yine oynuyoruz, izliyoruz, muhabbet ediyoruz. Devam ediyoruz. Aynı şekilde taktiklerden, tekniklerden falan filan bahsediyoruz. Ama ne olmuyor? Her şey var. Şu kanalda, videoda her şey var. Ama bir tek abone olmuyorsunuz. Bir de abone olsanız keşke. Sizi size şikayet etmem gerekiyor açıkçası. Çünkü neden diyeceksiniz? Kanalıma giriyorum. 500 bin kişi izlemiş. %99.9'u abone olmayan kullanıcılar. Yani 1000 abonem bile yok. 1000 kişi bile beni takip etmiyor ya. Bu üzücü bir şey. Ay, şöyle yapsaydık keşke. Neyse. Yine yaparız. İmran'ın bir açası var. Açtı. Ya abone olun işte ya. Bir bu butona tıklayın, olsun bitsin be bu iş. Ha? Ben de rahat edeyim, siz de rahat edin. Onlunun bizde. Ben gelirse açarım. Şunları da indirir. Güzel bir sayı yakalamış olurum ki bakıyorum ve çekiyorum. Açıyorum. Okey alıyorum. Bunu da atıyorum. Yani öyle. Uzatmayayım. Abone olun işte. Haricinde keyifler tıkırında zaten. Çok bir sıkıntı yok. Bakalım rakiplerimize. İmran değişik çoluk çocuk gibi bir fotoğraf paylaşmış. Bu kim ya? Rita. Rita. Yabancı mı acaba? Bir de misafirimiz var ama gümüşlü mümüşlü bir misafir. Ya bu gümüş rengi oluyor, sarı rengi oluyor. Bunlar para yatırıyor galiba. Ben daha hiç hayatımda para vermedim şu oyuna. Gerçi hiçbir oyuna hayatımda para vermiş değilim açıkçası. Bilmiyorum, öyle bir kültürüm yok ya. Oyuna para veremiyorum. Ben sokağa atıyorum parayı ama <laughs> oyuna veremiyorum. Bir çift.
Çifte gidecekmiş gibi görünen bir el. Bir dokuzlu, bir kırmızı yedili gelse falan filan ne olur diye bakıyorum. Hiçbir şey olmazmış gibi duruyor. Yani bu el anca çifte gidermiş gibi bir vibe aldım. Genelde de şöyle yapalım. 3'ü atalım ama bir dakika. O da çift. O da çift. Biz bir 4 atalım. Rita da çifte gidiyor belli ki. İmran'ın attığı taşı takip ettiğine göre şu an bana mavi 3 benim elimde. Şu an bana siyah ikili üçlü gelmesi lazım. Dörtlü geldi. Şöyle devam edelim. Rita çifte gidiyor arkadaşlar. Tahminim bu. Benim gibi o da bence çift kovalıyor. Bakalım elin ilerleyen dönemlerinde doğru muyum, haklı mıyım, haksız mıyım bakacağız. Göreceğiz bakalım. Evet, çiftimizi çektik. Şunumuzu alalım, bunumuzu buraya koyalım, açalım, işleyelim. İşleyelim. Ve 112 açmış. Bir deneyelim. 7'ye attık, çifti çıkmış. Ama bir daha yüksek atmayacağım. İyi başlamak önemli, açarak başlamak önemli ya. Sonra çok teferruatlara girmek gerekiyor. En azından ilk el açmış olmak önemli. Bak şimdi. Açtık. Bu elde açabildik. Tık, birinci gözüküyoruz. Ufak tefek puanlarla ama 404 olsaydım ben şu an. Öyle kafaya gitmemiz lazım. Böyle el bitirmemiz lazım. Şuradan şu gelse, buradan bu gelse deyip duruyoruz. Oradan onlar, buradan bunlar da gelmiyor. Yani keşke gelse. Her zaman istediğimiz gibi olmuyor. Bakalım. Bu elim açar ama benim artık. Bir tane daha yüksek sayı ya açar dediğim açar zaten de yüksek güzel bir sayı açar demek istiyorum tahminimce. Bir tane daha taş çektik mi?
Şöyle bir 11'li çeksek çok güzel olur. Direkt indiririm, acımam yani. 120, 130 koyarım gider yani. 5'i almam. Almam. Böyle taşın dibi gelmeye başladı. Dönüşte yani 104 de yani siz olsaydınız alır mıydınız şu taşı? Yorumlara yazın. Yani oradan 5'liği almak da ne bileyim ya. 104 ile taş alıp açmak falan. Bunu da <laughs> alabilirim. Bunu alacağım galiba artık. Yoksa rezil olacağız. Bunu alayım artık. Ama yerden de ne gelecek çok merak ediyorum. Keşke sorabilsem İmran yerden ne çektin diye. Gerçekte oynarken sorabiliyorsunuz ya. Ne çektin, ne çektin, ne çektin. Sonra oh diyorsun veya tüh diyorsun. Ama bizim öyle bir imkanımız yok burada. Ben yine açtırma ihtimali olan bir taş atmak zorunda kaldım. El büyük. İmran da bu ihtimali değerlendirdi. İmran da yüksek atarsa atmadı. Bana taş gelecek mi? Gelmedi. Lita çift okey çıkmış, sen açamazsın diye düşünüyorum. Şimdi İmran'ı kovalamak gerekiyor. İmran'a taş kaptırmamak gerekiyor. Bizim de 8'den sonra şey 1'den sonra atacak herhangi bir taşımız yok. Ama galiba mecbur olarak bunu bir deneyeceğim. Aslında İmran'a taş kaptırmamam lazım. Gerekirse 1 2 3 peri bozup, çünkü İmran'ı açtırdığım an olay bitiyor. Bir de 101 değil artık 115 açmamız lazım ya. Bir de öyle bir şey çıktı başımıza. Şu birliği bir gönderelim. Bakıyorum. 7, 6. Yani mecbur İmran'a yüksek atma durumundayım ya. Ah, yapma bunu ya. Son el olacak iş değil. Bana 33 sayı lazım. 33 sayı için de en az 2 yer çekmem lazım. 2 yer çektim zaten bitiyor.
Çok güzel taşlar atıyorsun. Çok. Çok güzel taşlar atıyorsun da. Şunu atacağız. Başka çaremiz yok. 14 sayı kaldı. Ya kırmızı yediliği atacaksın bana Rita ya da açamayacağız. Hadi be. Şimdi ne yapacağız? Ay, ay. İmran'ı açtırmak demek kaybetmek demek arkadaşlar. O yüzden per bozdum. Farkındayım. Hani yapmak hiç canınız istemez, per bozmak istemezsiniz ama doğru oyun tarzı da budur. Yapacak bir şey yok. Per bozacaksınız. İmran açtığı an, bakın şimdi skor tablosunda. İmran açtığı an eğer ben açamazsam oyunu kaybedecektim. Şimdi böyle ne oldu? Oyunu kazandım. Anlatabildim mi derdim? Bak, İmran'dan 17 sayı iyi tamamladım. Olay isteğim de buydu zaten, Ali açsın. Ali açtırırsan kaybedeceğinin farkında değil misin?
Ya bunlar kafayı yemiş ya. Yani söylemeden duramıyorum. 6 çift var. Çift odaklı gideceğiz. Düzden açma ihtimalimiz nedir? Yok gibi bir şey. Meleği açtıracağız. Şöyle bir korkutalım insanları. Melek 54 bin oyun oynamış. Ferhat yeni. 9300 oyunda İhsan oynamış. Meleği bir ürküttük. Masayı bir ürküttük açıkçası. Masayı bir ürkütelim. İnsanlar bir çift açsın bakalım. Elini bir açsın bakalım. Şöyle. Şimdi bu beşli çıkmış olunca herkes benim çifte gittiğimi anlamıştır. Ferhat hariç. Ferhatlar ve küpekler giremez. Şey vardı ya. Çingene dizisi neydi o ya? Cennet Mahallesi. Orada Ferhatlar ve köpekler giremez. Bir on birli daha. Masanın ayarını bozuyorum şu an. Vallahi artık taşın dibi geldi Melek. Sen çek taşını. İhsan açmak zorunda kalsın.
Aç bakalım İhsan'cığım. Şu partiyi Ferhat'ın kazanamayacağını düşünüyorum. Nedense. Şey ya, tecrübesiz ya. Ama bilmiyorum ama kazanamayacak diye düşünüyorum ya. Melek İhsan ya da ben kazanacağım bu partiyi. Hadi İhsan. Koy onlara şeyi. Okeyi onlara bağla. Bağlamamış. Hı, lan yerden çektim be. Nereye koyacağız peki? Şu atılmıştı. Yok tamam, şu vardı. Yerde 13'lü var, onu görmüyorum ya. Hata yapacaktım az, az daha. Hı, biraz fena değil bir el geldi. Bunlar gidici. Şöyle ıskarta tarafına ayıralım. İlk önce bu gitsin. Bir sarı 11'li o kadar ilaç olur bana var ya. Sarı 11'li gelse şov yaparım şov. Ben muskayla şov yaparım. Çift geliyor hep ya. Bam, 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 bam. Arkadaşlar, bir mavi dokuzlu çekersem açarım. Kırmızı yedili çekersem açarım. Ulan neymiş be? Hep böyle değerli taşlar çekiyorum ama ıstakama uymuyor. Uyumsuz oluyor. Gösterge bile çeksem açacağım ya. Ama nedense taşın dibi geldi, bize bir şey gelmedi. Şöyle.
Şöyle yaptık mı ne oluyor? 103 oluyor. Ve biz artık şu taşın dibi geldiği için açıyoruz. Açamayacağız yoksa. Gelmiyor arkadaş. Bazen de gelmediğini kabul edip indirmek lazım. Normalde açmaz benim bu el. Son taşı da bekler ama açamayacağız. Bakalım ne çekeceğiz şimdi. Merak ediyorum. İkiliyi aldığına göre çift açma ihtimali yüksek. Bakalım biz sarı yedili çekip ne? Yine açıyormuşuz galiba. İhsan açamasa güzel olur. İyi, çok güzel oldu. 104 ile oyun kurtardım, görüyor musunuz? Hiç tahmin etmiyordum 104 ile oyun kurtaracağım. Bir çift. Şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Şuraya şunları ayıralım. Hmm, evet. Nereden baksan gelecekmiş gibi duran bir el. Yani 13'lüye yine tavım ben. Strategically I'm okay with 13. Bana da olur lan. Ferhat. Sen beni ihya edeceksin Ferhat. Çünkü durumum iyi arkadaşlar. Durumum fena değil. Açmam doğru bir hareket olur.
Bundan sonra da Melek 404'çü galiba zaten. Şimdi burada 8'li geldiği zaman zaten her türlü bitiyoruz. Arataş beklememizin bir manası yok. Herhangi bir 8'liye biteriz. Meleğin açması benim bir yandan işime gelir. Melek açsın, açacaksa zaten. Güzel alıyor. Açıyor. Bizi de bitirir diye düşünüyorum. Hiç işlek vermedi. Ferhat'cığım bir tane 8'li atar bana diye düşünüyorum. Ferhat da açamadı. Gönder 8'li hiç piyasada yok. Bir tane 8'li var siyah. Kırmızı şey sarı 8'li atabilir. 5'in biri çıkmış zaten. Kırmızı 8. Risk alacağım. Bekleyeceğim. Ya öyle ya böyle. Kırmızı 8'in işlekliği gidebilir. Bir tanesi yok. Siyah 5 banko işlek bende. Mavi 8 de banko bende. Ve bittim. Normal bitiş. Artık oyun bizde arkadaşlar. Birazcık da biz böyle düşelim hemen. İkincilik için kapışın. Ferhat'cığım ikinci olacak mı bakalım. Gönder gönder gelsin. Meleği açtırsak Ferhat ikinci olamaz. Meleğin açması en işime gelen senaryo olur. Eksi 202 Ferhat vursa 122 yapar. Benim elimde 50 sayı var. Ben her türlü birinciyim ya. Kim kafa atarsa atsın. Okey atmadı müddetçe. Ben her türlü birinciyim. Beni ırgalamaz acı. Bunu da tutuyorum, peşin peşin işlemiyorum. İkinci 13'lü gelirse atarız. Millete ayıbı okey attırmayalım sonra.
Vay Ferhat'ıma bak. Uf bir sayıyla. Uf bir sayıyla <laughs> kazandım.